Geçinemiyoruz. 4 yaşında çocuğum var. İhtiyaçlarını karşılayamıyoruz. İstediği, gördüğü her şeyi almak istiyor. Televizyonda söylüyorlar ya dışarıya çıkarmayın, markete götürmeyin diye, yanından geçince telefonda bile görüyor. Televizyonda bile görüyor, almak istiyor. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama bir asgari ücretle geçinebilecek bir durumda değiliz zaten. Doğalgaz, okul ihtiyaçları, çocuğumun bir kalemi olmuş 12 lira, 14 lira. Kurşun kalem, kırmızı kalem, boya kalemi söylerken bile elim ayağım titriyor aslında. Yani önce bir iktidarın değişmesi lazım. Kim gelirse gelsin, herkesin düzelteceğini düşünüyorum. İnsanlar doğalgazın ayarını açamayacak ki. Soğukta battaniyenin altında oturacaklar, ölecekler soğuktan yani. Ben öyle yapacağım, öyle düşünüyorum. Doğalgaz %20 zam geldi, konutlara %20, iş yerlerine %40, kömür yine aynı şekilde. İnsanlar soğuktan ölecek, ben bunu düşünüyorum. Isınamadıkları için illa ki soracaklardı, niye yakmıyoruz kombiyi, neden ısınamıyoruz, niye battaniye altındayız veya niye rahat evin içinde gezemiyoruz, niye pandifle, niye terlikle geziyoruz. Hepsini soracaklar illaki. Benim çocuğum soruyor açıkçası. Her şeyi irdeliyor. Anne niye böyle, neden böyle oluyor diye sorduğu için ben açıklamak zorundayım ama açıklarken bile utanıyorum söylerken çocuğuma. Ben karınımı doyurmak istemiyorum, ben beslenmek istiyorum. Etin kilosu olmuş bilmem kaç lira. Ben yediremiyorum. Kıymasıydı, tavuğuydu. Yediremiyorum. Ben veremiyorum. Utanıyorum ama bunun içinde. Çocuğum bunları yemek zorunda, beslenmek zorunda, meyvesini, ejder meyvesini yemek zorunda, narını yemek zorunda, armutunu yemek zorunda. Bunları yemezse beslenemez benim çocuğum ki. Yumurtanın 30 kolisi, ya bir kolisi 30 tane var içinde. 40-50 lira olmuş. Ben almaya utanıyorum vallahi. Ben utanıyorum. Siz de öylesinizdir. Herkes öyledir. Kimse memnun demesin bana burada. Memnuniyet falan yok burada. Herkes aç geziyor. Arabalar var diye herkes mutlu değil. Arabasını alıyor, krediyle alıyor mu ödeyemiyor, geri icralık oluyor. Onu da ödeyemiyor. Telefonu alıyor, çıkart telefonu diyorlar ya. Çıkartayım göstereyim, icralık oluyorum, alıyorum, ödeyemiyorum. Bir kontör 120 lira olmuş, alıyorum, ödeyemiyorum. Arabayı kullanamıyorum. Otobüsler 7-8 lira olmuş. Ben çıkıp gezemiyorum. Alabilirim ama ben borçla harçla alıyorum. Ben krediyle alıyorum evimin erzağını, alışverişini. Ben utanıyorum. Ben çocuğumu nasıl yetiştireceğim onu düşünüyorum. Ama yetiştiremeyeceğim, o da bir gerçek. Büyüyemeyecek, gelişemeyecek, bir yere gezip göremeyecek. Ben utanıyorum. Kendi adıma utanıyorum. İktidarın değişmesi gerekiyor. Artık herkes gözünü açsın. Cebinde parası yok hiç kimsenin. Gezip tozamıyor, yürüyemiyor, alışveriş yapamıyor. Yani bir, ne bileyim, bir meyve bile alamıyoruz. Bir elma, portakal bile alamıyoruz. Ben çocuğuma meyve alamıyorum abla. Alamıyorum. Borçla alıyorum, harçla alıyorum. Maaşımda içeriye giriyorum, kiramı ödeyemiyorum. Kiralar 2-2,5 olmuş. İnsanlar vallahi geçinemiyor. Ben Türk halkı olarak burada yaşayamıyorsam herkes utansın.
Ben Türk halkı olarak burada geçinemiyorsam, yaşayamıyorsam herkes rezil ya. Rezil bir durumdayız. Ben utanıyorum. Sonuna kadar utanıyorum herkesten.
Krizin yanına hiç varılmıyor. Benim boş dolap tıkır tıkır boş. Hiçbir şey yok. Alamıyorsun ki. 30'dan 20'den aşağı bir şey yok. Yukarıdakilerin ekonomik çok güzel. Ama halkın arasına girdiğin zaman bitik. Zengini zengin etti, fakiri fakir etti bu adam. Yeni yeni parti de geçse bu düzelmez. Böyle gider. Adam zaten bataklığa batmış. Nasıl çıkaracak bataklığı? Bataklık çıkar mı? Bitmiş. Yok. Para bitmiş. Ev işlerine gidiyorum, sigortam yok. Benim sigortamı devlet yapsa olmaz mı Suriyelilere verene kadar? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. O zaman bana vatandaşlıktan çıkarsın, ben gideyim. Onlara versin. Onlar şimdi isim değiştiriyorlar. Kaymakamlıktan geliyor. Onlar şimdi isim değiştiriyorlar. Ya ben de isim, kimlik almak için bana 2 hafta sonra gel diyor. Öncelik onlara. Her yerde onlar. Her yerde onlar. Nebati diyor ki gözlerimin ışığına bak diyor. Onun gözlerinin ışığı sönsün. O Z'den anladığı yok. Onun 130 tane mağazası var. Bir tişörtü 2 milyar onun mağazasında. Halkı ne? Kimsenin sesi çıkmıyor. Millet korkuyor ablam, korkuyor. Cezaevine girecek deyin korkuyor. Şurada herkesi çevirin, bir tanesi tık deyin konuşma. Ama siz gittikten sonra herkes basıyor küfürü. Veriyor ilk dergah. Ben memnun değilim. Memnun değilim ben. Ben tek başıma, benim kışa odunum kömürüm yok. Sigortam yok. Ev işlerine gidiyorum. Herkes şimdi hayat pahalı deyin çağırmıyor. Ya bir ayda bir sefer gidiyorum ya iki sefer gidiyorum. Ondan da idare ediyorum. Vallahi dolabımın içi boş gelin. 100 lira elektrik parası gelmiş, ödeyemiyor. Ama herkes bedava kullanıyor. Bu halka yazık, bu insanlara günah. Hani bu değişmez. Bu böyle gelir gider. Hele bir gir şimdi. 30 lira geçen pazara gittim. Allah seni inandırsın, biber aldım. Başka da hiçbir şey almadım. Alacak gücüm yok ki. Her şey pahalı. Böyle gelmiş böyle gider. Suya 15 günde bir zam yapıyor. Elektriğe yapıyor. Doğalgaza yapıyor. Hani ekonomik güzel. Nerede güzel? Para yok. Halkına bak o zaman. Yani ben memnun değilim kardeşim. Hiç memnun değilim. Ben bu devletten benim hiçbir beklentim yok. Hiçbir. Hangisi gelirse gelsin aynı hamam aynı tas. Düzelmez. Ülkenin bir şeysi kalmamış. Köprü yapıyor, cami yapıyor. Ne yapayım ben köprüyle camiyi? Ne yapayım ben camiyle köprüyü? Bana ev yap, ev, ev. Benim evim yıkılacak. Ablamın evinde oturup gece kondu. Seneye yıkılacak, ben açıktayım. Nasıl vereceğim 3 milyar, 4 milyar kirayı? He? Onun oğlunun yaptığı evleri görüyor musun Ankamal'ın orada? Güç yetmiyor. Ya?
Bu asgari ücret verdiler, fazladan emekli geçinsen önce bir de hastane var. Kanser ilaçlarını bile karşılamıyor ki. Ama kanser hastasıyım. Karşılamıyor yani. Var var, iki tane çocuğum var. Ha, üniversite okudu. Ama iş bulamıyorlar. Bak biri ücretli öğretmenlik.
Okul okuyan var mı şu an?
Şimdi yok ama mücadele ediyorlar yine.
Ücretli öğretmenlik yapıyor ama bir kadro vermediler. Ben bilmiyorum, başkası da gelse değişemez, o da gelse değişemez. Hepsi aynı. Her şeye zam geldi. Vallahi yaksak mı yakmasak mı, battaniyenin arasına mı saklansak <laughs> bilemiyorum ki vallahi. Zor. Küçük çocuğu olan ne yapsın ya? Hayat çok zor. Geçinmek zor. Saygı, sevgi hiçbir şey yok artık. Yine de mücadeleye devam diyoruz ya. Bak ayakta duruyoruz işte gülüm yani. <laughs> Yiyeceğini alamıyorlar. Bir de hormon, her şey hormon. Bir domates almış kaç para? Yani 20 lira, 30 lira. Herkes alan var, almayan var yani. İnsanın canı da çekiyor ama ne yapacağım?
Hiç geçinemiyoruz. Vallahi hiç her şey pahalı. Dün salça alacaktım. Salça bir hafta önce 19 milyondu, şimdi 25 milyon olmuş. Yoğurt alamıyoruz, bir şey, her şey pahalı, hayat çok pahalı. Bir ekmek olmuş 4 milyon, 5 kişiyiz, asgari ücrete geçinemiyoruz kesinlikle. Çocuk var, 3 tane kız var.
Çocuk var mı? Kaç tane okula gidiyor?
He, 2 tane gidiyor okula, hiç geçinemiyoruz. Hiç hani bir defter alamadık, kalem alamadık çünkü hiç yana yaklaşmıyorum.
Haftaya okullar açılıyor. Kırtasiye
Daha bir şey almadık, hiçbir daha bir şey almadık. İnan ki bir defter olmuş 100 milyon. Öyle salmayacak ki okul yok. Alacağım okulda. Hayat pahalı, bir çanta olmuş 300 milyon. Beslenmesi olmuş 150 milyon. Bebeği de okula salmayacağım. Büyüklerimiz utansın.
İktidar değişirse değişir mi bu ekonomik gidişat?
İnşallah değişir. Bir büyüğümüz ayağa kalksın da, büyük kendini biliyor da bir ayağa kalksın. Bu millet baharına bak, aç aç yazık, aç geziyorlar. Hepsi aç vallahi, yemek yiyen de yok. Sor herkese.
Önümüz kış bir de doğalgaza zam geliyor.
Kış doğal gaz, ben yakamam ki doğal gaz. Oturacağım soğukta. Utansın Tayyip.
Hayat pahalı.
Elektriksiz adamlar.
Yiyeceklere hiçbir şey el atamıyoruz. Yani çocuğuma 3 aydır ben meyve alamıyorum. Yemin ederim meyve alamıyorum yani düşün.
Okuyan kaç çocuğunuz var şu anda?
Şu an bir tane var. İki tanesi okudu memur.
Haftaya okullar açılıyor. Kaçıncı sınıfa başlayacak oğlunuz?
Açılıyor.
Haftaya başlıyor.
3.
3'e başlayacak.
Evet, 3 ay.
Kırtasiye malzemesi alabildiniz mi? Defter, çanta, kalem.
Hiçbir şey alamadım bakın. Bakın ha, çantayı göstereyim.
Defter Allah şahit ki alamam.
Bakın. Bomboş. Bak çanta bomboş. Bakabilirsin. Hiçbir şey. Ya bir defter olmuş taneyle artık kiloyla eskiden alıyorduk. Taneyle yapmışlar. Bir tane defter 13-14 milyon olursa bunun ardından 6-7 tane defter gerekiyor. Kasaba gidiyoruz, el atamıyoruz. Marketlere gidiyoruz, el atamıyoruz. Yeri geliyor ben kahvaltıyı peynirsiz, zeytinsiz yapıyorum. Çorba yapıyorum. Ya gerçekten yağlar, salçalar aldı başını gidiyor, her şey gidiyor.
Altın Park'ta bile su 4 lira olur mu ya?
Evet, 4 lira yani her şey zam, her şey.